Konuşmasını yapmak üzere ikinci ve üçüncü liglerden sorumlu yönetim kurulu üyemiz Volkan Can'ı buraya davet ediyorum. Buyurun. Aynı zamanda taraftar potansiyelinin de dağılması. Çünkü Anadolu'daki illerimizde taraftar potansiyeli önemli.
Eskişehirspor.
Eskişehirspor. Hoş geldiniz. Evet, buyurun. Evet. dört numara Eskişehirspor. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Alayım onu ben. Teşekkür ederim.
Ağrı bin dokuz yüz yetmiş.
Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor.
Murat Başkan.
Murat Başkanım buyurun.
Murat Başkan. Ağrı senin memleket.
Hayırlı olsun başkanım.
Hayırlı olsun. Hep on altı çekiyorum abi.
on altı numara Ağrı bin dokuz yüz yetmiş. Ayağınıza sağlık başkanım. Nevşehir Belediyespor.
Beş.
beş numara Nevşehir Belediyespor.
İkinci.